Herkese merhabalar. 5 Aralık 2024 A101 kataloğunu inceliyoruz. Yılbaşı ağacı 150 santim 699 TL. Yılbaşı ağacı 90 santim 179 TL. Adet tombala 25 TL. Konfeti adet 59 TL. Kar spreyi adet 150 milim 49 TL. Düdük beşli 25 TL. Şapka düdük maske seti 25 TL. Yılbaşı şapkası adet 89 TL. Altılı 4 santim yılbaşı ağacı topu 79 TL. Altılı 5 santim yılbaşı ağacı topu 79 TL. Altılı 6 santim yılbaşı ağacı topu 89 TL. Karışık 12'li yılbaşı ağacı süsü 39 TL. Yılbaşı taç ve toka seti 39 TL. Figürlü ve çantalı toka seti 55 TL. 12'li süs paketi 6 hediye paketi 6 davul 79 TL. Işıklı figürlü süs 109 TL. Sim süs adet fiyatı 29 TL. Ağaç tepeliği adet fiyatı 55 TL. Süsleme ışığı 3 metre 139 TL. Kar tanesi altılı 10 santim 55 TL. Karışık süs 24'lü 109 TL. Volta 3 tekerlekli elektrikli moped 43.990 TL. Volta Apek benzinli motosiklet 39.990 TL. Sek No Frost buzdolabı 16.999 TL. Sek 4 programlı bulaşık makinesi 8.599 TL. Sek 9 kilo çamaşır makinesi 10.499 TL. Samsung mikrodalga fırın 2999 TL. Sinbo saç kesme makinesi 349 TL. English Home çay makinesi 1799 TL. English Home sütlü Türk kahve makinesi 1299 TL. Kiwi tost makinesi 1699 TL.
Flavel 2 in 1 dik süpürge 1099 TL. English Home stand mikser 3299 TL. Kiwi katı meyve sıkacağı 1199 TL. Kiwi portatif buharlı ütü 749 TL. Pierre Cardin akıllı vücut baskülü 479 TL. Pierre Cardin retro saç sakal düzeltici 299 TL. Arzum Skyline süpürge 2999 TL. Pierre Cardin saç kurutma makinesi 799 TL. JVC 70 inç 4K Ultra HD Smart TV 29.999 TL. JVC 50 inç 4K Ultra HD Android TV 13.999 TL. Realme 10 8 128 GB cep telefonu 7499 TL. Onvo 42 inç Full HD Android 13 Smart LED TV 6999 TL. Philips 43 inç 4K UHD Smart LED TV 15.999 TL. ABS valiz çeşitleri 699 TL orta boy, 599 TL küçük boy, 799 TL büyük boy. Philips kulak üstü kulaklık 999 TL. Philips şarj adaptörü 499 TL. Kavanoz 1000 cc 45 TL. Kavanoz 1400 cc 55 TL. Yılbaşı ağacı temalı. Desenli meşrubat bardağı 49 TL. Desenli meşrubat bardağı 400 cc 32 TL. Desenli su bardağı 29 TL, 39 TL desenlisi. Ayaklı sunum bardağı 29 TL. Üçlü meşrubat bardağı 89 TL, iki çeşidi var. Pafusando tekli katlanır yataklı koltuk 5250 TL.
Saklama kabı gene yılbaşı temalı 29 TL. Round saklama kabı 79 TL. Round desenli saklama kabı 59 TL. Kadın pijama takımı 379 TL. Erkek pijama takımı 399 TL. Dubai çikolatalı kabı çok meşhur oldu ve 35 TL'ye. Pratik basmalı rondo 169 TL. Ahşap kuplu emaye sosluk 199 TL. Desenli seramik kupalar 45 TL. Katlanabilir rende 79 TL. Desenli tepsi 55 TL. Çelik termos 349 TL. Herkese çok teşekkür ederim. Başka katalog incelemelerimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.